Tozlu sayfalardasınız. Hüseyin abimizi tanıyanlar çoktur elbet ama biz özel olarak bugün kendisiyle tekrardan bir e, röportaj yapmak istedik. E, Hüseyin abi, doğum tarihiyle başlayalım isterseniz.
bir on bir bin dokuz yüz kırk dokuz Şenpazar Kusteke doğumlu.
Evet. Kaç çocuğunuz vardı?
Beş tane çocuğum var. Beş tane de torunum var.
Allah bağışlasın. Evet. E, Şenpazar'da doğdunuz.
Şenpazar'da doğdum. Evet, Şenpazarlıyım.
bin dokuz yüz kırk dokuz yılında.
Evet, Şenpazar bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Şenpazar'da doğdum.
Zorlu bir e, yıllar aslında Şenpazarlılar için. Siz de çocukluk döneminde bu zorlukları görmüşsünüzdür.
O zaman, o zamanın çok yani, e, yani zorluklar dönemi başladı. Yokluklar dönemi var, fakirlik var. Yani bizim o, o bakımda Şenpazar olarak biz yani yetişme bakımından
Evet.
çok fakirlik var yani. Daha sonra okul dönemi, okul dönemi bitti. Okul dönemi bitti. Kiremit harmanlarında çalışma başladı. Tuğla ocaklarında kiremit yapıyoruz bu bizim yuvarlak tuğlalarımızda.
Evet. Peki çocukluk dönemine dönersek, e, Hüseyin Özkan nasıl bir yapıya sahipti?
Çok sakin, e, mütevazi, efendi bir insan <laughs> yani.
O
Öyle yaramazlık denilen bir şeyimiz yok bizim yani, biz öyle bir aşırı.
ama o e, tabii çocukluğun vermiş olduğu o saf e, duygular var. E, atıyorum şimdi Şenpazar'da o dönemde çok güzel bahçeler de var tabii. Oradaki meyvelerden hiç böyle aşırdığımız falan olmadı mı?
O, o zaman da salatalık çalardık biz, <laughs> kiraz çalıyorduk. <laughs>
Bunlar hoş görülüyor tabii o zamanlar.
O zaman öyle çocukluk yani, artık o bir hobiye geliyor gayrı. Bir düğünlere gidiyorduk. Bir yerden gelirken bakmışım birinin bahçesini yürütmüşüz hepsi.
Evet, bunlar birer eğlence olarak.
E, e, eğlence veyahut da bir işte <laughs> ne dersen de bizim için çok yani o zaman bizim için hobiydi ama yazıktı, başkasının bahçesini talan ediyorduk yani.
Evet. Evet. Ee, kimlerin en fazla bahçelerinde yer aldınız?
Vallahi Hüsnü Toğan'ın kayın, kayın, kaynanası vardı, Dön Hatice derlerdi. O, onun bahçesini en fazla hırpalardık biz. Onda çıkardı ama. Salatalık o çıkarırdı bizim ilk e, sebze şeylerine.
Evet.
Yani bizim yöremizde o güzel salata çıkarırdı yani, bahçe mali çıkarırdı.
Siz de göz hakkı olarak onu yerdiniz herhalde.
O zaman, o zaman gene koca köyün uşakları gelmiş, hep de mahvetmişler derdi, muhtara giderdi.
Hiç bağırdıkları oluyor muydu size yoksa onlar da?
Biz, biz kaçıyorduk da o ertesinde şikayete geliyordu muhtara.
Evet.
E, böyle böyle diye. O da muhtar da kimi bulacak o zaman. <laughs>
Evet. Ee, şimdi okul dönemi var. İlkokul yılları.
İlkokul, e, evet, ilkokul yoksulluk dönemi.
Yoksulluk dönemleri yine.
Yani bir kaleme e, bir hafta çobanlık yaptığımız oldu yani.
Bir kalem için evet, çobanlık yaptınız.
Bir kalem için. Evet. Bir kalem alıyorsun, bir hafta çobanlık yapıyorsun. Hayvan, hayvan gütmek böyle e, çok yani
Defter e, vesaire onlar.
defter. Tabii de, kalem olduktan sonra defter de giriyor bunun işine. Defteri de alamıyorsun yani.
Evet.
Yani bir kurşun kalemi iki üç kişi kullanıyorsun icabında. Yok. Çok yok yani, yokluk vardı yani.
Evet, yoksulluğun olduğu dönemlerde gerçekten okumak da zor.
Evet. Yok. Yani.
Ee, şimdi okul döneminde yaşadığınız, tabii biz e, seyircilerimize aktaramayacağımız birçok şey var. Biz e, programdan önce Hüseyin abimizle yaklaşık bir saat sohbet ettik. E, küçük küçük notlar aldık. Bu kadar büyük e, hayatı on beş dakikayı sığdırmaya çalışıyoruz. Hocanız Emin Gündüz'dü.
Hocamız Emin Gündüz. Bir arkadaşımızı bir arkadaşımızı dövdük. Köprüden atarız dedik. O arkadaşımız da korkmuş. Ertesinde geldi hastaneye, o zamanki sağlık ocağından e, iğne falan vurduruyorlar falan. Abisi bizi koşturdu dövmek için. Kardeşime böyle böyle yapmışız diye ama biz kaçtık, yetişemedi o. Bize yetişmesi mümkün değil. Öğretmene intikal ediyor. Öğretmen de ben onların cezasını veririm diyor. Cemil de var bu işin içinde, Cemil Demir. Bize beşer tane bir asker tokadı. Öyle söyledi Emin Gündüz. <laughs>
Evet, Emin hocamızdan, Emin Gündüz'den beşer tane tokat yedik.
Evet, evet, evet.
Ondan sonra görüştünüz mü kendisiyle?
Emin Hoca'yla.
Evet.
Yok, öyle bir mevzu bahis olmadı ama onu çok e, severdik yani Emin Hoca e, bizi yani ailece de tanıyor yani zaten bizi kim olduğumuzu da yani biz onu öyle e, bize tokat vurdu diye biz ona artık öyle
Evet. Hı hı. Öğretmenliğin gereğini yaptı diyebilirim.
tabii tabii o, o kendi gerekli vazifesini yapmış oldu yani o şeyde.
Evet. Ee, biraz önce bahsetmiştiniz tuğla harmanlarında yer alırız diye. Ee, Şenpazar'da hangi iş alanlarında çalıştınız?
Şenpazar'da tuğla e, ve kiremit harmanı, kiremit yapıyorduk. Esasında e, evlerin üzerine yapılan eski kiremit vardı, oluklu kiremit bu yuvarlak. Daha sonra bunlar bitti ama e, tuğla da başladı yani binalar için.
Hı hı.
E, bu hemen de bittikten sonra kamyon boşaltma işi başladı bizde.
Evet.
Yani tuğla e, gündüzleri çalışırdık. Cuma günleri de tatil yapardık. Cuma günleri de tatil yaparken pazar değil.
Pazar günleri değil.
Cumartesi pazar çalışırdık zaten.
Cuma günü.
Haftanın altı günü çalışıyorsun.
Evet.
Bir cuma günü tatil yapıyorum. Onu da ben e, ocakçılık falan yaptığım için kahvede e, çaycılık yapıyordum yani. <laughs> Kahve.
Sizde yine e, tatil yok yani. Cuma günleri normal tatil ama evet, o zaman da ocakçılık yapıyorsunuz.
Yine tatil yoktu. Çalışıyorduk yani biz orada. Evet. Evet.
Bu ocakçılık kelimesini e, çokça duyacağız. E, çünkü her alanınızda bir ocakçılık var.
Onu birazdan geleceğiz zaten.
Bir kerevit ocağı, tuğla ocağı, evet, ocak, evet.
<laughs> Evet.
Yani bu şekilde bir ocakçılık oluyor zaten.
E, tabii boş durmak e, köyde mümkün de değil.
Boş durmuyorsun, muhakkak ihtiyacın var, çalışmak zorundasın. Yaz günü, kış hemen geliveriyordu zaten. İki ay çalışıyoruz zaten. Bizim memleketimizde iki ay yaz var. Üç ay yok yani.
Evet.
Temmuz, Ağustos.
Şimdi e, notlarımızın arasında demiştik ki küçükler e, Şenpazar ilçesinde durur. Büyükler de köylere Kustekke veya diğer köylere çıkardık. Bunu isterseniz biraz açalım. İş hayatında e, sanırım merkezde biraz daha kolay oluyordu işçilik.
Bizim e, Şenpazar'da, e, Şenpazar'ın içinde olduğumuz için Şenpazar'ın içinde yakındık. Kamyoncu geliyordu, hemen bizi evlerden topluyordu orada. Gelin ya diyor, şu kamyonu boşaltıverin bana diyordu. Bize yalvarıyordu yani, parasını da boşaltıyordu. Hani ama e, Şenpazar'ın civarında yukarısında Bilal Mahallesi, Hıdır Mahallesi, Kuşteke Mahallesi, bunlar da buradaki yetişenler de tahmin edersem ormana, ormanda çalışıyordu.
Hı hı. Ormanları.
Öyleydi yani.
Evet. E, isterseniz bir de e, köylerimizin olmazsa olmazları özel günler var. Ramazan ayları, e, bayramlar. Bu özel günlerde e, neler yapardınız?
Bayramlar.
Şu anda biz bunu İstanbul'da pek göremiyoruz ama bir özlemdir bizim için.
Bayramlar, yani bayram dediğin zaman Şenpazar'da o eski bayramlar, camiden çıktığın zaman da orasında bir karınca karılır gibi böyle bir millet birbirine sarılır, dolanır, büyükler küçükleri öper. Yani bayramlaşmak baktığında orada bir hareketlilik olurdu yani.
Evet.
Yani bayram, bayram.
Kalabalıktı da e, notlarımızın arasında aldık hane sayısını dahi sağ olsun Hüseyin abimiz söylediydi.
Evet, evet seksen yedi hane olduğunu biliyorum Şenpazar'ın, Kuşteke Mahallesi'nin.
İsterseniz kaç yılıydı tahminen?
altmış, biz altmış bir altmış ikide ilkokulu bıraktığımız o seneden devam ediyor zaten.
Evet, seksenli yıllara kadar sanırım.
E, Kuşteke'nin Kuşteke'nin altmış, e, seksen yedi e, hane olduğunu, yani o zamandan var yani daha evvelden.
Hı hı. Evet. Müthiş bir kalabalık.
Evet, Kuşteke Mahallesi mahalle olarak o şekilde büyük bir e, şeye, nüfusa sahipti yani o, e, o civarda.
Hı hı. Evet.
E, bayramlarda e, ilk bayrama gidersin.
O da
Bayramlarda gittiğin zaman bayramda kader şekeri çekeriz. Kader şekeri, kader neyse çıksın falan, fal gibi bir şeydi yani.
evet.
Tombala çekilir. Tombala da vardı.
Tombala.
Bir de güreş tutulurdu. Güreş tutarlardı e, e, gençlerde.
Siz e, güreş tuttunuz mu?
<laughs> Yok, ben tutmadım ama tutanları da severdim. Seyrederdik yani. Yani
Böyle namı e, bilinen biri var mıydı ilçede? Şunun bileni ya da e, güreşte yıkamalıyız diye
yok o kadar bir öyle bir üne sahip olan bir şey çıkmadı yani evvelde.
kişi yok. Evet.
Yani eğlence olarak, eğlence cemaatinde yani.
Eğlence olarak yapılan bir. Bir de yumurta tokuşturulurdu galiba.
Yumurta tokuşturlar tabii.
Önemli bir evet eğlenceydi.
Şimdi e, tabii Ramazan deyince yemekler insanların aklına geliyor. Köyümüzdeki o güzel yemekleri,
Ramazan, Ramazan'da ama ıslama, ıslama, tavuk ıslama.
evet,
Tavuk ıslama. Börek.
börek geceleri özellikle olurdu.
Çullu börek. Börek geceleri de var da yani, yani
Hı hı. Börekler ve ıslama dedik. Ee, çorba olarak
çorba olarak e, iri çorba, iri çorba, iri çorba.
şimdi iyi çorba.
<laughs> Yani iri çorba bizim memleket.
Unutulmayan iyi çorba ve onun bir ikilisi.
Yani
İkilisi de vardı. Biraz önce görüşmüştük dolmalardan.
dolma, e, pancar dolması.
Evet, bunlar o dönemde çok fazla yapılan ve yenilendi galiba yemekler.
Tabii, evet. E, yöremizden e, tabii kaynama, ya başka bir şey yok yani.
Evet, İstanbul'a geldiğinizde de bunları özlüyor musunuz? Ya da arada sırada yaptırıyor musunuz?
Özlüyoruz, özlemez miyiz yani? Hani bir de karmaş yapardık yani, karmaş vardı. Hani söylemiştim onu, orada dışarı geçmiyoruz.
Evet.
Mısır e, şeyinden karmaş.
Karmaç, evet. Mısır karmacı olarak notlarımızı almıştık.
Bir de bir de kaydırma derlerdi. Şeydi neydi o? E, hamurdan yapılan e,
Hı hı. Evet, bunlar tabii bize isim olarak yabancı geliyor ama tabii sizin döneminizde yaşayan kişiler için herhalde siz söyledikçe şimdi onlar da hatırlıyorlardır.
pekmezli yağlı. E bizim oldu. <laughs> Bunu bilirler onlar, bilirler.
Hatta ek olarak da söyleyeceklerdir sizin bu söylediklerinize karşılık.
Onlar, onlar bilirler.
Ee, şimdi bir de askerlik olayınız var. Çocukluk döneminden artık askerlik dönemine geldik.
Askerlik olarak. Evet, İstanbul İstanbul Beyoğlu nüfusuna kayıtlıyım askerlik şeyini.
Hı hı.
Buradan e, sülüsümüzü aldık. Zonguldak Kozlu yüz yirmi beşinci Jandarma Er, Ayı, Er Eğitim Taburu da askeri görevimi yaptım.
Evet.
on beş günlük askerliğin sağ yüz felci olduk. E, buradan e, Ankara'ya gitmemiz gerektiğini söylediler. Bin Yataklı Mevki Hastanesi'nde. O zaman Yılmaz Güney onbaşıydı. Benim dönemimde o da askerdi. Hastanede yatıyordu yanımızda.
Evet.
Ruh ve sinir e, hastalıkları servisindeydik.
Hı hı.
yirmi yedi gün yattım.
Evet.
E, daha sonra dışarıda tedavi olabildim yani. Orada tedavi olamadık yani.
Hı hı.
O zaman bizim e, şey, dört aylık bir hava değişimimiz var.
Oldu.
Ondan sonra tekrar Mardin'e gittik. Mardin'den Urfa'ya geldik. Urfa'da gene ocakçı olarak <laughs> subay kadrosunda askerliğimi bitirdim.
Evet, o e, çocukluktaki Hüseyin Özkan ocakçı olarak çalışırken döndük dolaştık askerde yine ocaksına geldik.
<laughs> Askerde de subay kadrosunda Urfa <laughs>
Evet, e, askerlik yaşamında e, hemen sonra evlilik hayatı biraz da hızlı mı oldu yoksa o döneme uygun mu hareket edildi?
evlilik hayatı başladı, evet. E, o dönem oldu ki askerliği bizi yaptık artık dedik evlenelim dedik. Evlenelim derken Bizim Şenpazarımızın ağası vardı, Osman Ağa, Karaahmetoğlu.
Evet.
Oranın da merkez muhtarıydı o zamanlar. Onlar namlı kişiler oradan. Biz evlenelim dedik, evlen dediler. E, biz sizin kızınıza talibiz deyince, e, tamam olsun dediler, o, verelim. Ama ne yapacağız? sekiz bin lira <laughs> başlık parası yani. Bu her yerde herkesin bir aldığı para o dönemde yani.
Evet. Evet.
E, kim olsa olsun o başlık para muhakkak ödeniyordu.
sekiz bin lira iyi bir para mıydı?
sekiz bin lira iyi para.
O dönem için iyiydi.
O dönemde çok iyi, çok iyi para yani.
Evet. Ee, şu dönemde herhalde artık köylerde kalktı gibi.
Bizim Şenpazarımızın yirmi, e, altı mahallesinde tahmin edersem kalktı.
Hı hı.
Yani altı mahalle diyorum Şenpazarı. E, yirmi yedi köy, o köylerimizde var yani bu başlık parası var.
Evet.
Yani çok önemli bir şey.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında evlendiniz.
bin dokuz yüz yetmiş dört, yetmiş bir yılında evlendim. yetmiş birde yine terhis olduk. Yani askerliğimiz bitti ama yetmiş birde evlendim. yetmiş dört yılında İstanbul'a geldim.
yetmiş dört. Evet. Gurbete giriyorsunuz. Gurbet.
Ekonomik durum bozuldu. İstanbul'a dedik gelelim. Bir arkadaşımızın e, vasıtasıyla geldik İstanbul'a. Burada da sağ olsunlar Hüseyin Şakar bize öncülük oldu.
Evet.
İş Bankası'na o zamanki şeyde girmemize vesile oldu ve İş Bankası'na girdik.
Hüseyin Şakar iş yaşamınıza e, yardımcı olurken ev olarak tabii e, İstanbul'da o dönemlerde çok zor.
E, katkı oldu. Ev olarak ama bir arkadaşımız, yani aynı mahallemizde Fikri Saf diye bir arkadaşımız bize kucak açtı.
Evet.
Bir iki ay, üç ay evinde veya kaldık yani. Bir tek odasını bize bağışladı yani.
Onların yardımlarıyla
Onların bu şekildeki yardımlarıyla biz de toparlanmış olduk.
evet.
Kendimize güvendik, ev tutalım dedik.
Toplamda kaç yıl e, çalışmıştınız?
yirmi üç sene.
Toplamda yirmi üç. Gültepe'de oturdunuz.
on iki sene Gültepe'de oturdum.
Evet.
Şimdi seksen beş senesinde İçerenköy'e geldim. yirmi iki sene, e, yirmi beş senede İçerenköy'de oturdum. otuz yedi senede İstanbul'dayım.
Evet. Kastamonu'muzun plakasını tutturduk.
Kastamonu plakasını tutturduk ya.
<laughs> Evet. Ee, şimdi vaktimiz daralıyor tabii Hüseyin abi. O yüzden dernekle ilgili de bir düşüncelerinizi alalım.
Derneğim, derneğimizi çok e, seviyoruz. Derneğimizi destekliyoruz. Elimizden geldiği kadar her zaman için, her yerde, her yerde de konuşuyorum ben bunu. Destek oluruz, köstek olmayız. Bu şekilde. Tabii gelişmesini daha da e, bizim e, Şenpazarımızı temsil ettiği için biz buna duyuyoruz yani zaten.